Galatasaray maçının özetine giren pozisyonları göstermen Adana Demirspor'u tarif etmek için yeterli olabilir. Galatasaray istediği zaman maç alıyor. İstemediği zaman rölantide oynuyor. Türkiye'de pasör oyun kurucu altı numara yokken kulüplerin ısrarla oraya pasör altı numara yetiştirmeye çalışma fetişizmine ne diyor? Bunun dışında Türkiye'de hiçbir savunma herhangi bir sekansta başarılı biçimde yerleşmiyor. Dönelim tekrar Galatasaray Sivas maçına. Galatasaray tam olarak takım oyununu oturtmasına gerek duymadan şu anda şampiyonluğun en ciddi adayı. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Topsuz Oyun'un yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Galatasaray Adana Demirspor maçından yola çıkarak Sivasspor maçını konuşacağız. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Adana Demirspor maçı özellikle e, çok gergin bir maçtı. Çünkü e, Galatasaray hafta başı oynuyordu. Adana Demirspor tehlikeli bir takım olduğu söyleniyor. Ama biz burada konuştuk. Aslında o kadar özellikle orta sahadaki problemleri sebebiyle tehlikeli bir takım olmayacağını düşünüyorduk. Bir yandan haklı çıktık, bir yandan da birazcık yanıldık. Galatasaray birazcık zorlandı. Bunun sebebi sence Adana Demirspor'un ekstra bir performansı mı yoksa Galatasaray mı heyecanlandı ya da başka bir e, problem oldu sence?
Galatasaray birinci viteste ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıda e, işi bitirmek fikrini kafasına koyduğu an itibariyle Galatasaray golü buldu. Şimdi bireysel performansları değerlendirirsek aslında eleştirilebilecek onca oyuncu var. Derrick Köhn, İşte Abdülkerim arkaya kaçan pozisyonlarda eleştirilebilir. Nelson savunma çizgisini geriye çekti diye eleştirilebilir. Orta sahada Kerem Demirbay'ın kaptırdığı toptan bahsedilebilir. Ön tarafta Ziyech'in beklentilerle paralel olmayan oyunundan bahsedilebilir. Ama ikinci yarıya baktığın zaman Galatasaray'ın oyunu kazanabileceğini herkes biliyordu. elli elli beş civarında gol geleceğini düşünüyordum ben. Çok da şaşırtmadı. Arkasından e, iki tane daha geldi ve üçünün de ortak özellikleri kaleci ve savunma hattının enteresan pozisyon alış biçimleri. Adana Demirspor tam olarak bu. Yani Adana Demirspor nasıl bir takım dediğinde Galatasaray maçının özetine giren pozisyonları göstermen Adana Demirspor'u tarif etmek için yeterli olabilir. Derrick Köhn'ün arkasına atılacak toplara özel olarak çalışmışlar. Fakat bu topları atabilecek tek oyuncu Balotelli takımda. Balotelli gol bölgesinden maksimum düzeyde uzaklaşıp orta sahada oyun kurucu gibi topla buluşup sürekli Mendoza'yı savunma arkasına koşturmaya çalıştı. Şimdi bu bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. Sonrasında tehlike yaratamıyorsun. Muslera bu yarı sahanın tamamına hakim bir maç oynadı. Yani Muslera'nın kestiği toplar, kurtardığı toplar orta yuvarlağa ceza sahasından daha yakındı. Böyle bir maçtı. Benim açımdan sürpriz olmadı. Adana Demirspor'un topla buluşma noktalarındaki sahaya yerleşimini dizdim tahtaya. Gördüğün gibi şu bölge tamamıyla bomboş.
Beklerin arkası işlenebilir biçimde bomboş. Stoper bek araları bomboş. Topla buluştuğunda böyle olan savunma iki üç pas sonra direkt rakibe topu teslim ettiği için toplanmaya fırsat bulamıyor. Galatasaray daha çabuk oynasa muhtemelen yirmiye falan gelmeden iki tane atmış olurdu diye düşünüyorum. Adana Demirspor benim değerlendirmeme göre zor bir maç olmayacaktı. Galatasaray vitesi olması gereken noktaya çıkarmadığı için pozisyon bulamadı. E, arkasına top kaçırmak zaten, yani bu riski alıyorsa bir takım, savunma çizgisini orta sahaya kadar çıkartıyorsa bunu da göze almış demektir zaten.
Peki abi şöyle sorayım. Adana Demirspor orta sahada yeterli tahakkümü gösterebilseydi eğer, yani orta sahada daha sağlam bir takım olabilseydi, Galatasaray'ın da bu rehavetini hesaba katarsak farklı bir maç olabilir miydi sence?
Tahakküm kelimesi üzerinden Ufuk Kaan Karacan'a selam olsun buradan. Onu da ekleyelim. Galatasaray şu anda an itibariyle ligin içerisindeki en rahat takım. En fazla baskı altında olması gereken takımken. Galatasaray istediği zaman maç alıyor. İstemediği zaman rölantide oynuyor. Rölantide oynarken pozisyon veriyor, pozisyon da buluyor. Ama şey hissiyatını veriyor sana. Twitter jargonuyla söylemek gerekirse nasıl yeneceksin ki hissiyatını veriyor rakip takıma. Şimdi Galatasaray'ın önünde önemli iki tane maç var. Birisi Karagümrük, birisi Sivas. Adana Demirspor maçını seyreden bir Sivasspor orta sahasını kompakt kalabalık tutar. Yani savunmada beşli dizilmek yerine dört beş bir gibi olabilir. beş dört bir gibi olabilir. Olabildiğince fazla oyuncuyu bir arada kalabalık, sıkışık şekilde dizerek Galatasaray'a tedbir alabilirsin. Burada iş duran toplara kalıyor. Ama Galatasaray'ın duran topları da büyük tehdit. Ligdeki takımların ortalamasının iki üç katı Galatasaray'ın duran top becerisi. Top kendisindeyken e, belki set oyununda problem yaşıyormuş gibi görünüyor ama top rakibe geçtiğinde buradan eksi olarak verdiği şeyleri oradan artı olarak tamamlayabilen de bir takım. Galatasaray tam olarak takım oyununu oturtmasına gerek duymadan şu anda şampiyonluğun en ciddi adayı.
Peki abi istiyorsan Sivasspor maçına geçelim. Sivasspor aslında çok da iyi bir oyun oynamayarak Fenerbahçe'yi yenmişti. Hatta Fenerbahçe'nin rakip defansta bulduğu boşlukları burada yine irdelemiştik. Sonrasındaki Konyaspor maçında ise farklı bir e, takım vardı bence sahada Sivasspor adına. Daha derli toplu bir oyun vardı. Galatasaray maçında nasıl bir e, Sivasspor izleriz sence?
Yine pozisyonsuzdu tabii Sivas'ın.
Evet, yine Sivas yine pozisyon bulamadı ama daha böyle savunmada daha derli toplu gözüktü diyebilir. Ya da Fenerbahçe ile oynamanın farkı da olabilir. Ama e, adam adama savunmayı daha net yaptılar diyebilirim. Alan savunmasında birazcık sıkıntı yaşıyorlar çünkü.
Alan savunmasında sıkıntı yaşamaları çok normal. Şimdi Türkiye'de e, üçlü tandanslı bir eğitim yok. Üçlüyü uzun süre oynayan takımlar da yok. Böyle arada bir imdat çekici gibi ihtiyaç halinde devreye sokunuz sistemlerinden bir tanesidir üçlü. Üçlüdeki alan parselasyonuyla dörtlüdeki alan parselasyonu çok farklıdır. Şimdi sahayı hep enine bölüyoruz. Biraz da boyuna bölelim. Yani dörtlü savunmalarda savunma gerideyken, savunma setindeyken Oyuncuların alan parselasyonları nasıl yapılıyor? Kanat oyuncuları buralara geliyor. Defansif orta sahalar yay ve civarını koruyorlar. Ofansif orta saha oyuncusu toplu gelen oyuncu merkezden geliyorsa ona yaklaşıyor. Santrfor'da olası bir geçiş ihtimaline istinaden böyle yerleşiyorlar. dört dört iki, dört iki üç bir ve varyantlarını oynayan bütün takımlar bu şekilde savunma yapıyorlar. Bazen bunlar şu şekilde de gelebiliyor. Bazen bunlar kenara doğru yaklaşıp, içe doğru yaklaşıp kenar oyuncularını da iyice iç koridorlara kadar çekiyorlar. dört artı dört artı birlik bir savunma bloğu oluşuyor. Şimdi burada oyuncular uzun yıllardır bunun varyantlarını oynadıkları için nasıl yerleştiklerini biliyorlar. Burada çok ufak bir değişiklik yapıyorsun. Savunmayı üçlüye döndürüyorsun. Üçlüye geçtik. Üç tane stoper. Kendi bölgelerinden iki stoper uzaklaştı mı? Açıldı. Bir kısmını bekten devraldı sorumluluk alanının. Bir kısmını kendi terk ettiği alanı da merkezdeki bek oyuncusuna devretti. Şimdi üç oyuncunun daha az alan parselasyonuna sahip olması gereken bir sistematikten bahsetmemiz gerekirken üç oyuncunun daha az savundukları, daha az kapattıkları bölgelerden sorumlu olduklarını görüyoruz. Genelde üçlü savunmalar nasıl problem yaşıyor? Savunma geriye doğru yaklaşıp iyice daraldığında, kanat bekler içeriye geldiğinde, merkez orta sahalarda ön taraftaki boşlukları doldurmaya çalıştığında ceza ve çevresi şut attırıyorlar. İç koridor savunmalarında sıkıntı yaşıyorlar. İç koridoru savunacak olan oyuncu olması gerekenden daha geride konumlanmış oluyor. Ne oluyor? Bir anda saha parselasyonu fazla sayıda adamı elinde bulunduruyor olmana rağmen senin aleyhine dönüşüyor. Sivasspor'un Fenerbahçe maçında hiçbir varlık gösterememe, hatta oynamadan puan kazanma gerekçelerinden bir tanesi budur. Sivasspor bugün üçlü savunmayla oynayıp hiç boşluk vermemiş olabilir. sıfır sıfır bitebilir. Çok fazla pozisyon verip beş sıfır da yenilebilir. Hiçbirisi sürpriz olmaz. Yani Galatasaray karşısında da aynısı geçerli. Sivas'ın bu savunmadan hücuma geçişleriyle alakalı ne yapacağı önemli. Şimdi Sivas'ın nasıl savunduğunu biliyorsun. Nasıl hücum edeceğini bilmiyorsun. Kendi de bilmiyor. Yani Uğur Çiftçi topla şuralarda buluşuyor. İşte top sürmeye başlıyor. bir iki üç deyip içeriye şişiriyor. Kime denk gelirse. Uğur yıllardır böyle oynuyor. Sağ tarafta Murat Paluli var. O da benzer özelliklere sahip. Muhtemelen birinci ligde sıkıntı yaşayacak oyuncular. Bu oyuncular. Ciddi söylüyorum bunu da.
Evet.
Şimdi böyle bir savunma kurgusu varken pozisyon vermeme ihtimalin yok. İstersen kaleye dizil. Sivasspor'un da iki haftaki on bir tercihleri de enteresan. Yani çok toplu oynayacakmış gibi Bartu'yla çıktı mesela. Bartu o gün sahada hiçbir varlık gösteremedi. Çıkarmak zorunda kaldı. Bartu'yla çıktığın zaman bir tane değişikliğini direkt çöpe atmış oldun.
Bunu Bartu çok kötü oynadı, bu da işte Fenerbahçeli olduğu için falan anlamında söylemiyorum. Bartu'nun öne çıkan iki tane özelliği var. Birisi topla isabet oranı yüksek paslar, diğeri duran toplar. Bu düzey için yeterli bir futbolcu değil Bartu.
Evet. Birincilik için de değil bence.
Yani Marsilya'ya gitti. Marsilya'dayken buradaki sevdiği arkadaşlarıyla falan görüşürken nereye geldim modundaydı. Marsilya'da gidilebilecek en kötü tercih bu arada.
Evet. Fransa'da.
Avrupa'da yirmi altı yaş altı oyuncuları en az oynatan oyuncu. Avrupa'da diyorum ya, Fransa bile değil. Aynı zamanda fizik güç skalası belli bir seviyenin altında olan oyuncuların ise hiç forma giyemediği bir takım. Yani nereye gitmemelisin? Marsilya'ya gitmemelisin. Ama Marsilya'ya gitti Bartu. Sonra dördüncü lige mi beşinci lige mi bir yere kiralandı yarım dönem galiba.
Evet.
Ve orada ciddi anlamda yükseliş gösterme potansiyeline sahip bir oyuncu tam tersi tepe taklak düştü. Mustafa Kapı da aynı şekilde yanlış tercihle yanlış kulübe gitmişti. İşte burada e, iyi bir menajere sahip olmak, doğru bir network'e sahip olmak çok fazla anlam ifade etmiyor. Tercihte bulunduğun yer önemli. Netice itibariyle bugün Sivasspor'un rotasyonunda yer alan, beş sene öncenin geleceğin yıldızı olarak görülen futbolcularından bir tanesi. Bu arada bundan bahsetmişken şuna da girelim. Türkiye'de pasör oyun kurucu altı numara yokken kulüplerin ısrarla oraya pasör altı numara yetiştirmeye çalışma fetişizmine ne diyoruz?
Abi şöyle söyleyeyim. Bazı oyuncular e, o tempodan yoksun oldukları için on numara yapamıyorlar artık. on numaraların <laughs> soyu tükendiği için onları bari altı numara yapalım düşüncesi oluyor.
Geriden de olsa oyun kursun.
Evet, bir oyun kurulsun diye. Bu oyuncuların orta saha yerine bek oyuncusu olmalarının daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü özellikle Türkiye'de zaten bek oyuncularından şey bekleyemiyoruz. seksen metreyi kontrol etmelerini bekleyemiyoruz. Daha kısa bir met, daha kısa bir e, karede oynuyorlar. Orada teknik oyuncular daha çok fark yaratabiliyor geriden. Orta sahada altı numaraya göre. Çünkü o oyun bilgisine sahip değiller. O sertliğe sahip değiller. Hem sertlik hem oyun bilgisi eksikliğiyle bence altı numarada gidemiyorlar. Öyle teknik ve e, çok temposuz bir oğlunuz varsa iyi de futbolcu olacağını düşünüyorsunuz. Bence bek yapabilirsiniz.
Güzel, Türkiye'nin beklere ihtiyacı var zaten. Buraya girmişken ben de bir iki tane ek yapayım. Şu bölgede oyun kurucu bir oyuncuyla oynuyorsanız arka tarafta yüksek çizgide baskı yapmayı bilen, yakın durabilen oyunculara sahip olmanız lazım.
Evet. Stoperleriniz özellikle çok önemli.
Atlet, çabuk çevik ve hızlı oyuncular olması lazım. Şimdi bunların hepsi birden aynı anlama gelmiyor tabii, tek tek açıp bunları uzatmayalım ama bir oyuncunun çevik olmasıyla hızlı olması, işte çabukluğu falan ayrı olaylar hepsi. Bu arkanızdaki üç tane stoper önünde ya da arkanızda iki tane stoper varsa, önde bir tane oyun kurucu altı varsa bu oyuncuların top kapıldığı anda direkt rakibe baskı uygulayabilecek şekilde konumlanmaları lazım. Türkiye'de savunmaların konumlanmaları tek pozisyonda doğru şekilde uygulanıyor.
Takım kendi yarı sahasına yerleşik şekilde rakibin hücum etmeye e, aksiyonlarını beklerken. Bunun dışında Türkiye'de hiçbir savunma herhangi bir sekansta başarılı biçimde yerleşmiyor. Dönelim tekrar Galatasaray Sivas maçına. Galatasaray açısından fiziksel olarak zorlayacak, takım boyunu uzatacak bir maç olacaktır. Bülent Hoca muhtemelen sık sık uzunlarla zorlayacaktır ve ters taraflara doğru atılan toplarla zorlayacaktır. İşte Uğur şuralara atacaktır. Sağda kim oynayacak bilmiyorum. Murat olduğunu varsayalım. Murat'la şu bölgeleri yoklayacaktır. Uğur sahte koşular atıp beki üstüne çekmeye çalışıp stoperle arkadan koşu yapacak olan oyuncuyu karşılaştırmaya çalışacaklardır. Galatasaray burada koşucu artı bek bağlantısını doğru kurup burada eşleşme problemi yaşamaması gerekiyor. Şayet bu bahsettiğim unsurlar üst üste getirilip bu konuda başarılı bir strateji sahaya konulursa Sivasspor'un Galatasaray'ı e, zorlayacağını fakat açamayacağını düşünüyorum. Yani kontralarla vesaire. Rey Manaj e, daha farklı bir profille birebir eşleşecek Galatasaray-Sivas maçında. Orta sahası daha sert olacaktır geçtiğimiz haftalara kıyasla. Kale muallak. E, bir önceki hafta başka kaleci oynadı. Bu hafta başka kaleci oynadı. Galatasaray maçında kim oynayacak? Bunu bilmiyorum. Orası da biraz muallak. Çünkü sakat oyuncu bildiğim kadarıyla bir Hakan Arslan var. Onun dışında sakat oyuncu yok. Hasılı kelam iki takım açısından da metraj olarak bol miktarda koşu yapmaları gerekecek bir maç olacak. Galatasaray birebir eşleşmeleri doğru sağlarsa Sivasspor'a geçişlerden bulacağı gollerle zor, zor dakikalar yaşatabilir diye düşünüyorum.
Abi çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Sivas Galatasaray maçını birlikte yorumlamış olduk.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.